Merhaba sevgili Zaman TV izleyicileri, Ramazan'ın huzuru ve bereketiyle birlikte sizlerin karşısındayız. Bugünkü konuğumuz da sanatçı sevgili Gökmen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, elhamdülillah. Her şey çok güzel. <laughs>
<laughs> Hava da güzel. Evet. Peki Ramazan'ı konuşuyoruz aslında ama size böyle eski Ramazanlar desem ne söylersiniz bize?
Evet, ya benim unutamayacağım Ramazan, yani özlem duyduğum Ramazanlardan bir tanesi çocukluğumda, yani daha doğrusu 12-13 yaşlarında böyle yeni yeni Ramazan ayı geldiği zaman içimiz kıpır kıpır olurdu. Ailemiz de Allah ebeden razı olsun, annemden babamdan bizi böyle çok farklı yetiştirdiler. Hani özel günlerde hep bizi böyle özel günlere hazırladılar. Ramazan ayı da öyle bir şeydi. Yani o Ramazan ayında benim olmazsa olmazlarımdan bir tanesiydi. O hani o sahurda hazırlanan yemeğin kokusu. İftar demiyorum yani. Sahurda, yani o uykunun en güzel saatinde anneniz sizi kaldırıyor. Hadi oğlum kalk diyor, sahura kalk.
Hemen kalkar mıydınız?
Birazcık böyle kalırdım ama o kokuyu şey yaptıktan sonra, yani o kokunun da ne olduğunu, yani şartlar ve ekonomimiz el vermediği en güzel yemeklerden bir tanesiydi. İşte et mesela fazla göremezsiniz ama o işte etin kekikle buluştuğu o koku bizi böyle hemen kalkardık yataktan. Ondan sonra hazırlanmış şöyle çok güzel bir kahvaltıyla anamız, Allah ondan ebeden razı olsun. Onu hep böyle her kalktığımda o kokuyla, o muhabbetle kalkardım. Sonra geldik işte Diyarbakır'dan çıktık, İstanbul'a geldik. Ondan sonra öğrencilik yıllarımızda tamam sahur yaptık ama yeri geldi dışarıda yaptık, yeri geldi akrabalarımızın evinde yaptık. Ama anamın o Diyarbakır'da bize hazırlamış olduğu o sahur hiçbir zaman aklımdan çıkmıyor. Akabindeki Ramazanlar da hiç aklımdan, bayramlar da aklımdan çıkmıyor. Ve oradan mesela o dönemlerde yaklaşık 15-20 sene geçmiş. O dönemde aklımda kalan bir şey vardı. Mesela Diyarbakır'da babamla biz iftara oturduğumuz zaman 2-3 tane tabak, boş tabak kalırdı. Babama sorardım, baba biz 4 kişiyiz ama 3 tane tabak niye? Derdi ki oğlum hani ola ki birisi kapımızı çalar. Çalarsa da onun tabağı da hazır olsun. Allah Allah. Baba kim gelecek ki falan derdim yani. Sonra ezan okunduktan sonra mesela çorbalar içildikten sonra babam çıkardı.
Cama, sokağa bakardı. Kim var, kim yok diye. Sonra namazını kılardı. Namazdan sonra gelirdi, tekrar bakardı. Muhakkak birini bulurdu. Yani biz o Ramazan'da, Ramazan ayı içerisinde böyle 4 kişi ailece iftarımızı yaptığımızı hatırlamam. Muhakkak dışarıdan tanımadığım 3 kişiyle o tabak, 3 tane tabak olurdu. Bazen 4 kişi olurdu. Şimdi daha iyi anlıyorsunuz. Yani Ramazan ayı geldiği zaman işte her şeyin eşit olduğu, Allah'a biraz daha yaklaştığımızı ve kötülüklerin tamamen kelepçelendiği ve tamamen iyiliğin, hoşgörünün, güzelliğin, diyaloğun buluştuğu bir ay.
Aslında amaç da bu zaten. Yani o biraz kötü bir tanımlama olacak belki ama 11 ay boyunca uzak kalıyoruz gibi duruyor. İşte hayatın koşuşturmacası, işler, güçler, o bir aydaki huzur, yani şu atmosferi, evlere yansıyan atmosferi çok farklı.
Bereketi, huzuru, karşılıklı anlayışı ve maalesef hani 365 gün öyle yaşamak icap ediyor aslında. Allahu Teala bize aç kalmamız için bu ayı göndermemiş yani. Aslında <coughs> büyük bir fırsat. İçki içenlerin tövbe etmesi gerektiği, gaddar insanların yüreklerine merhamet inmesi gerektiğini ve Allah'tan uzaklaşanların Allah'a yaklaşması gereken bir ay. Yoksa haybeye aç kalmışsın, hiçbir anlam teşkil etmiyor bence.
Farkındalığı oluşturmak lazım. Kişinin karakterine de işlemesi lazım. Peki böyle eskiye baktığımızda böyle ilk Ramazan deyince böyle aklınıza gelen anı ne?
Yine diyeceğim, <laughs> o sahurdaki kekik kokulu eti hiç unutamıyorum yani.
Peki o sahurdaki kekikli et annenizinki mi daha güzel, eşinizinki mi daha güzel?
Anneminki kesinlikle. Şimdi ilk defa görüyorsunuz, ilk defa tadıyorsunuz. Şimdi yani hanım yaptığı zaman bir şey teşkil etmiyor yani. O dönem öyleydi yani. O dönem yoktu yani. Hakikaten de yok.
Peki bayram deyince aslında sıla-i rahim.
Evet.
En önemli unsurlardan biri. İşte işten güçten akraba ziyaretleri bazen aksayabiliyor, göremeyebiliyorsun ama bu zaman da bambaşka oluyor bayramdaki akraba ziyaretleri. Bu konuda ne söylersiniz? Çok sık ziyaret eder misiniz siz?
Benim öyle bir sıkıntım var ya. Ben genelde her bayram çalışıyorum. Yani konserler oluyor. Gidemiyorum ama fırsat bulduğum zaman sıla-i rahim yapmayı kendime bir vazife edindim. Geçenlerde de Diyarbakır'a uğradım. Annemi ziyaret ettim. Dostlarımızı ziyaret ettim. Bu anlamda yani çok Vefalı bir yeğen değilim belki ailem tarafından. Ama beni çok seviyorlar. O anlamda şikayetlerini dile getirmiyorlar. Yani Gökmen'i biz seviyoruz. Gökmen'i televizyonda görüp radyoda sesini duymamız bile bize yetiyor.
En azından orada görüyorlar.
Allah razı olsun. Hani ben olsam ben onlar gibi hani bu vefayı göstermem. Ya gelmiyor, etmiyor, işte vefasız falan filan derim. Ama Allah razı olsun. Baştan beri böyle oldu, böyle gitti.
Peki iftar sofraları nasıldı? Nasıl hatırlıyorsunuz iftar sofralarını? Böyle o ezanı bekleyiş, heyecan, o pideyi sırasında bekleme.
Herkes iftarını açtıktan sonra 5 dakika sonra ben açıyorum. O 5 dakika içerisinde işte önümde her şey. Ye, yiyemiyorsun. Neyi bekliyorsun? Hoca Allahu Ekber diyecek ondan sonra. Demek ki bu kadar acizsin. Kendi kendime diyorum. Hadi ye diyorum. Hep böyle kendi eleştiriyle geçiyor yani. Her şey önümde işte. Çeşit var. Allah bereketini ihsan etmiş. Hadi yok. Demek ki senin elinde bir şey yok. Acizsin ya, bu kadar. Bir gün gelecek, şarteller inecek, her şey kararacak ve bitecek. O zaman iyi bir insan olsan, sanatçısın ya, adı altında sanatçı. Ne sanatçısın sen? Aciz bir insansın. Eğer insanların gözünde sen bir abi, bir arkadaş, güzel bir insan değilsen boşsun. Evin içerisinde eşine iyi bir eş, iyi bir arkadaş, iyi bir yoldaş değilsen boşsun. Babana karşı, evladına karşı iyi bir baba, iyi bir kardeş, iyi bir arkadaş değilsen boşsun. Kalp kırma, insanlara zulüm etme, insanlara hakaret etme, insanlara haksızlık yapmaktan Allah'a sığınmak gerekiyor ve o an kendimi terbiye ediyorum, terbiye ediyorum, tövbe istiğfar ediyorum. Geçmiş dönemde kalp kırdıysam Allah'ım bu saatin yüzü suyu hürmetine deyip duayla geçiyor. Bakıyorum yanımdakiler çorbayı bitirmiş, ondan sonra ben amin dedikten sonra Bismillah deyip çorbamı içiyorum. Evet.
<laughs> Peki küçükken ne diye dua ederdiniz? Şimdi dualarınız nasıl?
Yani ben küçükken hatırlıyorum. Allah'ım annemi, babamı, abimi koru diye dua ediyordum. Onların acısını bana gösterme diye hep dua ediyordum. Şimdi de değişen bir şey yok. Yani sayıları arttı. Başta Ya Rabbi başımızda bir büyüğümüz var. Allah ona sağlık versin, afiyet versin. Kıymetli Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi afiyet versin ve benim başımdan, inananların başından eksik etmesin. Her duamda bu var. Sonra annem babama sağlık, afiyet versin diye dua ediyorum. Sonra eşime ve çocuğuma Rabbim sıhhat versin, afiyet versin ve onu her türlü kötülüklerden korusun onları. Sonra da Ya Rabbi Türkiye'nin ve dünyanın her tarafında rıza ilahi için, sırf Allah rızası için hizmet eden, başka da hiçbir davası olmayan insanlar var. Allah'ım biz onları çok seviyoruz. Sen de onları sev ve önlerinde engel varsa kaldır. Ve ya Rabbi hayırlısıyla yüzümüzü sevdir ve bizi sevenlerimize layık et diye dua ediyorum.
Peki albümden bir eser istesek sizden. Sazımız yok ama şu an.
Ya ben işte bugün bilseydim bu kadar güzel bir atmosferde olacağımı sazımı getirdim. Tam sazlık bir havaymış. Yusuflara selam olsun olabilir. Ahuzar bülbüle düştü, şebnem gonca güle düştü, kimine dile düştü, Yusuflara selam olsun, selam olsun, selam olsun. Anadolu'ya selam olsun hey. Böyle yazılmıştır kader, inanana vermez keder. Şimdi zulmeden derbeder, Yusuflara selam olsun. Şimdi zulmeden derbeder, Yusuflara selam olsun. Kalbimiz onlarla her an, Yusuflara selam olsun. Bugün şereflendi zindan, Yusuflara selam olsun. Kalbimiz onlarla her an, Yusuflara selam olsun. Bugün şereflendi zindan, Yusuflara selam olsun. Selam olsun, selam olsun. Silivri'ye selam olsun hey. Selam olsun, selam olsun. Anadolu'ya selam olsun hey.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık, muhabbetli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, bir programın daha sonuna geldik. Sanatçı sevgili Gökmen'le birlikteydik. Ramazan'ı konuştuk. Müzik hayatını konuştuk. Güzel bir muhabbet olduğuna inanıyoruz. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.